Ey Hüseyin, ey Turi aşk, ey yadigar Murteza.
Abi herkes otobüsü bir numara takip edin. Selamünaleyküm. Abi herkes bir numara takip etsin. He? Otobüsü bir numara. Yanında yazıyor. Bir. Herkes takip etsin abi. Yes, okay.
Ulan teli kalırsa ha on numara.
Lokumlar burada.
ترخص لك الدم
يا حسين يا حسين.
زوارك يا حسين توفي لك بالدين، زوارك يا حسين توفي لك بالدين، ترخص لك الدم والأعادي تعلم، ترخص لك الدم والأعادي تعلم.
لو يكشفون البصر والعالم يناظرون، لو تسنى من العلية ننظر على الكون، عالبسيطة بوقت واحد يسعى كم مليون، كل بلد كم قافلة والكربلة يقصدون، مثل أسراب الطيور اللي بالسما يحومون، لو مثل سرب الجراد بالفضا يزحفون، هاي انصارك المثلك أبد ما يخافون، ما يهابون المنايا الفاطمة يواسون.
هاليوم هاليوم نعزي فاطمة، هاليوم هاليوم نعزي فاطمة،
من هاب من هاب الطغمة الظالمة.
هاليوم هاليوم نعزي فاطمة،
نسير بقوافل ما نخشى الهوايل، ندوس القنابل ودمنا هدية، جنود وجحافل براية ابو فاضل، بزحفنا نواصل إلى الغاضرية، بنهجك متمسكين لا شمال ولا يمين،
ترخص لك الدم
والأعادي تعلى
زوارك يا حسين توفي لك بالدين، زوارك يا حسين توفي لك بالدين، ترخص لك الدم والأعادي تعلم، ترخص لك الدم والأعادي تعلم.
هالقوافل قاصدة يمك يا ابو الأحرار، رافعة أعلامك وتقصد إلك زوار، كلها مشى يزحفت مهابة الأخطار، كلها تتحدى وتصيح احنا إلك أنصار. شلون تتهيب روح المرتضى الكرار، تحوم وياهم روح البضعة أم الأطهار، واقفة يم القبر تستقبل الخطار، والدمع قرح جفنها ما نشف مدرار.
هاليوم هاليوم نعزي فاطمة، هاليوم هاليوم نعزي فاطمة،
ونهمل وياها دموع ساجمة.
هاليوم هاليوم نعزي فاطمة،
نواسف دمعنا إلى الزهرة أمنا، وينبض قلبنا هوى الهاشمية، ويلتم شملنا معاها بحزننا، وعلى قبره كلنا نصبنا العزية. حبنا اليوم الدين ما يبرد يا حسين،
ترخص لك الدم
والأعادي تعلى.
زوارك يا حسين توفي لك بالدين، زوارك يا
İhtiyaçlar giderildikten sonra yola tekrar devam ediliyor.
لك بالدين، ترخص لك الدم والأعادي تعلم، ترخص لك الدم والأعادي تعلم.
هلا هلا شلون لحظة من يلوح النور، والمنارة تلوح لنا والقلب مسعور، والعلم أحمر على القبة يرف منشور، يا دمع يبقى بجفننا ما يهل منثور، واللطم بالعشرة على الهامة وعلى الصدور، السلام عليك نصر.
Çok büyük bir sevaptır. İnşallah Necef'le Kerbela arasındaki o hizmetleri gördüğünüzde anlarsınız.
Her otobüste yol boyunca yorulmadan mersiyeler okunup sineler dövülüyor.
Hüseyin'dir Hüseyin, Ehli Beyt'in zineti, Hüseyin'dir Hüseyin, Nebilerin sünneti, Hüseyin'dir Hüseyin, kurtuluşun senedi.
عليك يا ابن فاطمة سيدتي واحد التي حلت بفنائك عليكم مني جميعا.
Boğazımı qonaq isəm vəfalıyam, qonaq isəm vəfalıyam, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam.
Kesim boğazımı
Qonaq isəm vəfalıyam. Bəla çölün duman alıb, bu gülşəni xəzan alıb, iki gözün alıb, görür sizi əzab.
Kılım namazımı, koyun kılım namazımı, sonra kesin boğazımı,
Qonaq isəm vəfalıyam,
qonaq isəm vəfalıyam, yaralıyam. يا فارس لا تقتلني، رويدا أمهلني. يا فارس لا تقتلني، رويدا أمهلني. يا فارس لا تقتلني، رويدا أمهلني، حتى أودع.
Bazı otobüslerde ise alimler sohbet ediyor yolcularla.
Telefonda haceti vardı diyemedi. O da salavat istemiştir. Emme yücebul mustarra iza duahu ve yekşifus su duasını oku demiştir. Allah'ım bu dua hürmetine onun ne haceti varsa gittiğimiz bu Ebelfez Babül Hevaic hürmetine, Mevlam hürmetine onun hacetini yerine getir. Muhammed ve Ali Muhammed'e salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil feracahum.
Hizmet eden kardeşlerimiz ve şoförlerimizin sağlığı, selametlikleri için, ailelerinin sağlığı için Muhammed ve Ali Muhammed'e salavat.
Allahümme salli ala
Muhammed ve ali Muhammed ve accil ferecahum.
Kulaklarım paslıdır diyesen ben salavat seslerini az eşidirəm. Allah bu yolda bizi daim eylesin.
Amin.
Salavatlarınız Ebelfezl Abbas'a çatsın.
Amin.
Muhammed ve Ali Muhammed'e salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil feracahum.
Salavat dedim böyle olar bak.
Ağamıza hizmetçi eləsin inşallah. Amin. Ağamıza hizmetçi olmak isteyenler Muhammed ve Ali Muhammed'e salavat çevirsin.
Allahümme salli ala Muhammed ve Ali Muhammed ve accil feracahum.
Allah ziyaretinizi kabul eylesin.
Amin.
Gittiğimiz yer Kerbela. İmam Hüseyin'in türbesi ve onun yolunda şehit olan 72 Kerbela yareninin türbesidir. İmam Hüseyin Aleyhisselam alemde bir dağ oluşturup, öyle ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem onun hakkında şöyle buyurup: İnne fî katlel Hüseyin harareten fî kulûbil mu'minin. Hüseyin'in şehadetinde bir ateş var. Müminlerin kalbinde de o ateş. La tubradu ebeda. O ateş kıyamete kadar sönmeyecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Hüseyin'e matem tutuptu. Daha İmam Hüseyin aleyhisselam dünyaya gelmeden önce hadiste şöyle nakledilip Peygamber Efendimiz canlar ona feda olsun sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyuruplar: gidin Hüseyin'i ziyaret edin. Deyipler: ya Resulallah, Hüseyin kimdi? Canlar ona feda olsun buyurup benim torunumdu, dünyaya gelecek, Ali ile Zehra'dan olacak bu çocuk, büyüyecek ve Kerbela denen yerde benim ümmetimden olduklarını iddia eden kimseler tarafından şehit edilecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurup ziyaret edin. İmam Ali aleyhisselam Sıffın Savaşı'ndan dönerken Kerbela çölüne geldi, oturdu orada, toprağı aldı, kokladı, başladı ağlamaya. Buyurdu: burası şehitlerin göğe yükseldiği yerdi. Hangi şehitler ya Mevla Ali? Dedi: oğlum Hüseyin'in ve onun yanında olan ashabının. Fatıma Zehra selamun aleyha Hazreti Zeynep selamun aleyhaya Kerbela olayını anlatmıştı. Bir gün Mevla Ali geldi, baktı Zeynep selamun aleyha dersten çıkıptı. Uzun uzun Zeynep'e baktı. Hüzünlendi, gözünden yaş tam tomurcukları yavaş yavaş süzüldü. Baba Ali, neyi ağlıyorsan?
Hayırdır? Dedi bir şeyler aklıma geldi. Baba nedir? Dedi önemli değil kızım. Söylemek istemedi. Dedi baba, kardeşim Hüseyin'in Kerbela'da şehit olacağını ve bizlerin esir olarak Şam'a götürüleceği mi aklına geldi? Dedi evet kızım. Sana kim söyledi? Dedi bana annem Zehra bunların hepsini anlatmıştı. Hazreti Zehra selamun aleyha şehit olmadan önce Kerbela olayını kızı Zeynep'e detaylıca anlatmıştı. Hazreti Zeynep kaç yaşındaydı? 3-4 yaşlarındaydı. İmam Hasan el Müşteba her olayda İmam Hüseyin'e atıfta bulundu. Kardeş Hüseyin, la yevmeke ke yevmik. Ya Ebu Abdillah, senin günün gibi hiçbir gün olmayacak Hüseyin. Bütün gözler sana ağlamalı. İmam Rıza Aleyhisselam buyurdu, eğer ağlamalık olacak bir işiniz varsa, eğer ağlanacak bir durum varsa ilk önce Hüseyin'i ağlayın. Her şeyden önce Hüseyin'i ağlayın. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam kendisi bizzat geldi. Kerbela'nın yanında Nehli Elgeme dediğimiz Fırat'ın bir koludur. Orada ev tuttu. 2 yıl İmam Hüseyin'e yas tuttu, ağladı. Fırat Nehri'nin kenarında. Ve bu ziyaretin sevabı hakkında da buyuruplar ki Erbein ziyaretine gelir inşallah. Her adımınız kabul olunmuş 1000 hac ve ömre sevabına bedeldi. Niye bu kadar yüksek? İmam Hüseyin Aleyhisselam her şeyini Allah'a sundu. Her şeyini Allah'a takdim etti. 6 aylık Ali Esger'ini de takdim etti. Artık hiçbir şey kalmamıştı. Her şeyini verdi. Hadis-i şerifte var. Ey kulum, bana kul ol, senin gören gözün olayım. Bana kul ol, senin işiten kulağın olayım. Kun feyekun emrini sana vereyim. Ol, de olu versin. Kul olursan sen. Erdebil'de yaşlı bir insan vardı. İbadet, itaat ehli birisiydi. 70 yaşına kadar Allah yolunda kul oldu.